Hafif hafif küllerinden doğan bir bankacılık endeksi olduğunu söylemek mümkün. Bunda da ana etken Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileri. Borsada 9800 üzerinde kapanışların güçlü olmaması halinde yükselişler sınırlı kalacak. 9800 seviyesiyle sınırlı kalacak gibi görünüyor. Burası önemli bir eşik. 2025 yılına hazırlık yaparken hangi sektörler biraz daha işin içinde olması gerektiğini konuşursak bir tane GYO, banka, holding, savunma sanayi bence, çimento olabilir. 25 Kasım haftasından herkese günaydın. Geçen hafta Merkez Bankası'nın dopingiyle birlikte yükselen Borsa İstanbul özellikle bankacılık rallisinin etkisinde bayağı güçlenme sağladı. Açıkçası Borsa İstanbul haftayı %1.7'lik bir yükselişle kapattı ama bankacılık endeksi özellikle haftalık kapanışında %7,5 yukarıda bir hareket yaşadı. Ama bunda Merkez Bankası'nın etkisi oldukça büyük. Yani aslında şöyle söyleyelim. 3 haftadır bankacılık endeksinde bir yükseliş var. Mesela geçen hafta, ondan önceki hafta da %6.3'lük bir yükseliş yapmıştı bankacılık endeksi. Ondan önceki haftada %3.6. Yani hafif hafif küllerinden doğan bir bankacılık endeksi olduğunu söylemek mümkün. Bunda da ana etken Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentileri. Şimdi özetle şunu söyleyelim. Geçen hafta gerçekleşen Merkez Bankası'nın faiz kararında özetle piyasa şunu algıladı. Eğer Aralık ayında Kasım ayını ifade edecek, Aralık ayın başında gelecek, Kasım ayı enflasyonu %2'nin altında gelirse ve hizmet enflasyonunda düşüş biraz daha bu iç etkenlerle birlikte gerçekleşirse o zaman Aralık ayında Merkez Bankası'nın faiz indirmesine ilişkin eli daha güçlü olacak ve faiz indirim gerçekleşebilir. Dolayısıyla piyasa buna şu anda bedeliyor ve gerçekten yükselişinin en ana etkeni bu. Yani yükselen sektörlere baktığımız zaman evet en çok yükselenler yine hiç değişmeyerek bankacılık, iletişim, sigorta oldu ama genel itibariyle gayrimenkul sektöründeki yukarı hareketi yabana atmamak lazım. EKGYO, SNGYO vesaire yükselişini hızlandırdı. Bütün GYO'larda bir hareket yaşadık. Ama eğer Kasım ayını ifade eden enflasyonda %2'nin altında bir veri gelmezse, düşüş hızı olmazsa, %2'nin üzerinde kalırsa o zaman Merkez Bankası'nın Aralık ayında faiz indirmesi zorlaşacak düşüncesiyle birlikte buralardan Borsa İstanbul'dan bir kar realizasyonu yaşanabilir. Ve bu da düşüşleri yukarı hareketinin ardından biraz daha yani kar realizasyonunu beraberinde getirir. Bu da Biraz can sıkıcı olabilir. Yani 50 haftalık ortalamasının üzerinde kapatmakta istekli bir Borsa İstanbul görmüştük. 9500 üzerinde kalmakta ısrarcı bir Borsa İstanbul bu hafta görebiliriz. Ama gelecek hafta açıklanacak olan veri eğer beklentinin üzerinde gelir, 2'nin üzerinde gelirse bu oldukça zorlaşacak ve bir miktar kar realizasyonu olabilir. Borsada 9800 üzerinde kapanışların güçlü olmaması halinde yükselişler sınırlı kalacak. 9800 seviyesiyle sınırlı kalacak gibi görünüyor. Burası önemli bir eşik ve bu eşiğin üzerine doğru atabilecek en büyük etken de Merkez Bankası'nın Aralık ayında yapabileceği bir faiz indirimi ve bunun etkisi. Yani bu 2-2-4 gibi bir şey artık. Çünkü biz Borsa İstanbul'daki o dip bölgelerinden aldığımız her yukarı tepki Merkez Bankası'nın faiz indirebileceği etkisiyle ya da enflasyonun düşebileceği etkisiyle birlikte almıştık. Borsa İstanbul bu senaryoyu fiyatlıyor. Hangi senaryoyu fiyatlıyor derseniz Merkez Bankası'nı fiyatlıyor şu anda ve aşırı da tepki veriyor. Biz jeopolitik riskler olduğunda satışların çok hızlı bir tepkiyle birlikte oluştuğunu gördük. Şu anda da Perşembe ve Cuma günü de çok hızlı bir tepki alıyoruz. Dolayısıyla tepkili bir Borsa İstanbul var. Buna biraz dikkat etmekte fayda var. 9800 aşılmadıkça burada oluşan yükselişlerde bir miktar yavaşlama etkisini barındırıyor diyebiliriz. Ama kademeli bir alım stratejisi oluştu mu? Çok net oluştu. Yani 8700'lerden gelen tepkiyle birlikte öncelikle bizim için önemli olan 9200 seviyesinin üzerine atmasıydı, attı. Şimdi önemli olan 9500 seviyesinin üzerinde kapatmasıydı. Bu hafta bakacağız. Yani şu anda geçen hafta Cuma günü evet 50 haftalık ortalaması olan 9500 üzerinde kapattı ama bu etkinin devam etmesini istiyoruz. Eğer 9500 seviyesi üzerinde kalmakta ısrarcı olursa o zaman hisse senedi pozisyonları biraz daha arttırabiliriz. Ve 9800 seviyesi üzerinde kapanışlar devam ederse eğer o zaman hisse senedi piyasasında biraz daha cesur olmak ve pozisyon ağırlığını arttırmak söz konusu olabilir. Peki hangi sektörlerden konuşacağız? Artık Merkez Bankası'nın faiz indirimi eli kulağında ve böyle bir ortamda GYO'larda yükseliş hareketi görmemiz oldukça normal. Dolayısıyla portföyde eğer yoksa bir gayrimenkul şirketi koymakta fayda var. Yani en son gelen bilançolara baktığımız zaman mesela bist 100 şirketleri içerisinde EKGYO bizim çok fazla dikkatimizi çekmişti. Çarpanlar bakımından, NAT bakımından da, çarpanlar bakımından da pardon baktığımız zaman oldukça iskontolu diyebileceğimiz bir yapıda. Birincisi bunu düşünebiliriz. İkincisi geçen hafta Avrupa Kent Gayrimenkul'ün analiz toplantısındaydık. Bu aralar analiz toplantıları oldukça hızlı. Ondan önceki hafta Lila Kağıd'ın analiz toplantısı vardı. Geçen hafta Aselsan'la birebir analiz toplantısı yaptık. Orada backlogların güçlenmesi devam edecek gibi görünüyor 2025 yılında ve daha güçlenerek devam eden bir savunma sanayi görmemiz mümkün gibi. Bununla birlikte Diğer şirketlere baktığımız zaman Avrupa Kenti Analiz toplantısına dediğim gibi katıldık. Orada da güçlü bir yapı var. Hem bulundurduğu AVM, portföy içerisinde AVM hem de Şişli'deki yeni yapılan konutun 2025 yılında katkısı olacak. Mesela bu öne çıkabilir. Diğer GYO'lara bakabilirsiniz ama önemli olan iskontolu olması. Yani bizim için önemli bir etken iskontolu olması. Bunu koruyoruz. Diğer bir taraftan banka zaten portföyde olması gereken sektörlerden bir tanesi. Yani 2025 yılına hazırlık yaparken hangi sektörler biraz daha işin içinde olması gerektiğini konuşursak bir tane GYO, banka, holding, savunma sanayi bence, çimento olabilir. Çünkü zaten aslında şu anda baktığımız zaman bu yapıyla birlikte Borsa İstanbul'un yükseldiği ortamla birlikte hangi sektörler öne çıktı? Bankalar, GYO'lar, bir de çok değişik bir şekilde çimentolarda yükseliş hareketi var. Ve bu devam edecekti gibi görünüyor. Dolayısıyla bir portföy şekillendirirken buna dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu hafta hangi verileri takip edeceğiz ya da hangi ajandamızda neler var diye baktığımız zaman bu hafta analiz toplantıları da sürecek. Bugün biz integral olarak Oyak Çimento ile bir toplantı gerçekleştireceğiz. Bunun notlarını, toplantı notlarını sizinle paylaşırım. Salı günü Yıldız Holding'in analiz toplantısı gerçekleşecek. Gerçekten yani Yıldız Holding'in içinde barındıran birçok şirketle ilgili bilgi almamızı sağlayan bir toplantı bu. Çok da güzel bir toplantı. Ben çok severim. Geçen sene de yapmışlardı. Bununla ilgili detaylı bir analiz paylaşacağız. Bizim İnternet sitemizde görmeniz mümkün olacaktır. Çarşamba günü Armada Gıda'nın analiz toplantısı var. Orgen'in analiz toplantısı var. Bunlara katılacağız ve Cuma günü de Tekfen Holding'in analiz toplantısı gerçekleşecek. Gerçekten bu şirketler benim de detaylarını öğrenmek istediğim şirketler. Mesela geçen hafta Özer'den Plastiğin analiz toplantısı gerçekleşti. Orada iki tane yeni ürün katacaklar ve bu yeni iki ürünün aslında oyun değiştirici olduğunu ve kendileri açısından bir yerden bir yere taşıyabilecek bir etkiye sahip olduğunu söylediler ama ne yazık ki tabii bazı rekabet açısından bilgileri detaylı bir şekilde almak zorlaşabiliyor ama bu iki ürünün şirketin finansallarına, FAVÖK marjına ya da FAVÖK'üne, net karına ya da satışlarına nasıl bir etki edeceğini detaylı alamadık. Tabii ki hani 2025 yılında mı dahil edecekler, 2026 yılında mı dahil edecekler, bu henüz belirsiz. Ama eğer böyle bir etkili bir kap haberi açıklanırsa gayet güçlü olabileceğine yönelik bilgi paylaştılar. Fakat detay paylaşmadılar ne yazık ki. Bu takip edilebilir. Aselsan'da dediğim gibi oyun değiştirici bir atak yaptılar. 2024 yılının bence en iyi şirketlerinden bir tanesi Aselsan'dı. Bu 2025'te de devam edecek gibi görünüyor. Dolayısıyla savunma sanayi biraz daha fokusumuzu girebilir.
Sun Tekstil'in analiz toplantısı vardı geçen hafta. Benim zaten tekstil sektöründe beğendiğim şirketlerden bir tanesi. Dolayısıyla bunu takip etmeye devam edeceğiz. Orada FAVÖK marjını güçlü tutmak, özellikle teknik tekstil tarafı marjlar açısından oldukça güzel. Yatırımları bittikten sonra Sun Tekstil'de daha güçlü bir kar marjından bahsetmemiz mümkün olabilecek gibi görünüyor. Gen İlacı'nın analiz toplantısı vardı. Zaten toplantıdan sonra yürüdü gitti ve geçen hafta pazartesi günü de Kimpur'un toplantısı vardı. Elbette ki 2022 yılında yaşadığı o kur etkisiyle birlikte şahlanma yok ama yapmış olduğu ürünlerle birlikte yine dikkat çekmeye devam ediyor. Bu hafta da gerçekleşecek analiz toplantısındaki detayları sizinle paylaşacağız. Peki takvimde neler var diye bakalım. Bir de çünkü biz artık dünyaya da biraz daha entegre olmaya başladık. Bence dünyadaki veri akışı da bizi etkilemeye devam edecek gibi görünüyor. Pazartesi günü çok önemli bugün çok önemli bir veri yok. Bizde kapasite kullanım oranı, reel sektör güven endeksi var ama Türkiye'de açıklanan veriler ne dolar TL üzerinde ne de Türkiye varlıkları üzerinde çok büyük bir etki yaratmıyor. Biz artık bu taraftan çok uzaklaştık ama iç detayları ve sektörel anlamda değişimleri anlamak açısından takibe değer veri olduğunu söylemek mümkün. Almanya İFO verileri açıklanacak. Bakmakta fayda var ama çok büyük bir hareketlilik, değişim yaratmayabilir. Salı günü FOMC toplantı tutanakları gerçekleşecek. Şimdi bu hafta hem Perşembe günü hem de Cuma günü, Perşembe günü ABD piyasaları kapalı, Cuma günü de yarım gün olacak. Dolayısıyla hem bu etkiyle birlikte hem de geçen ay biliyorsunuz seçimden dolayı, bu ayın başında seçimden dolayı bir miktar ötelenmişti Fed'in Merkez Bankası faiz kararı Perşembe günüydü. Dolayısıyla Salı günü toplantı tutanaklarını alacağız. Aslında yaşandı bitti ama yine de satır aralarını okumak açısından bence önemli olacaktır. Piyasanın hassas olduğu, özellikle küresel piyasaların hassas olduğu bir ortamda bu veri etki yaratabilir. Bunu söylemek mümkün. Çarşamba günü de ABD'den büyüme verisini alacağız. Üçüncü çeyreği ifade eden bir veri olacak. Tabii piyasa kapalı olacağı için haftanın geri kalanında kişisel tüketim, kişisel gelir ve kişisel harcamalar da aynı gün açıklanacak. Dolayısıyla eğer küresel piyasalarda ve özellikle kaldıraçlı işlemlerde bir pozisyonunuz varsa salı günü akşam saat 10'da toplantı tutanaklarını, Fed'in toplantı tutanaklarına ve çarşamba günü de saat 4.30'da Türkiye saatiyle 4.30'da büyüme verisini takip etmekte fayda olacaktır. Perşembe günü dediğim gibi ABD'de piyasalar kapalı, Almanya'dan enflasyon verisini alacağız ve Cuma günü de ABD'den piyasalar yarım gün, Türkiye büyüme verisini alacağız. Üçüncü çeyreği ifade edecek. Bu da bizim açımızdan önemli olacak. Genel itibariyle hareketli bir hafta olacak ama bizim için bu yaşadığımız Borsa İstanbul'daki yükselişin devamı gelecek mi? 9500 üzerinde bir tutunma gerçekleşecek mi?
Bu önemli. Hızlı tepki veriyoruz. Bunun düzeltmesi de hızlı oluyor. Bence pozisyon açısından dikkatli olalım ama 9500 üzerinde kalırsak bu bahsettiğim sektörlerde yine seçicilik elbette ki sürecek. 2025 yılında da dikkatli ve seçici olmaya devam edeceğiz. Ama biraz daha pozisyon arttırmayı daha cesur ve daha istekli olacak bir piyasa olabilir. Bizim için enflasyon rakamının aylık verisi, bunu tekrarla söylüyorum çünkü burası önemli. Eğer Aralık ayının başındaki enflasyon verisi beklenti üzerinde gelirse, bekleneni karşılayamazsa o zaman kar realizasyonu gelebilir. Ocak ayını fiyatlayan bir Borsa İstanbul görebiliriz. Herkese iyi günler diliyorum. İyi haftalar olsun. Hoşça kalın.